Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoda karşınızdayız. Bugün sizlerle birlikte Mewtwo'yu yakalayacağız. Yani Pokemon Fire Red'in kaçıncı bölümü bilmiyorum ama Mewtwo'yu yakalayacağız. Evet, Serpilman mağarasına girdik. Neden bu kadar hızlı başladım acaba? Neyse, yedi tane Max Repel'imiz varmış. Harcanmaz umarım. Harcanılır ise kötü olur zaten. S C Pop ile gideceğiz en sonunda. Da. Buradan mı gidiliyor? Peki ben önce buradan gideceğim. Çok iyi bir yere varamazsam. Peki ben buradan gitmeyi seçiyorum. Birazcık kurcalayacak mıyım? Umarım öyle olmaz. Peki. Aa evet, buradan gideceğiz. Ama burada itemler varken ben nasıl oralardan gidebilirim? Peki. İtemler aklıma geliyor. Evet, önce buradan gideceğiz tabii ki de Rock Smash ile. Rock Smash'ı kullandı. Hala şeyimiz, Pokemon'umuz. Peki burası doğru yer değil. Bir tane Ultra Ball yakaladık. Yani aldık. Zaten yakaladığı ben neden söylüyorum. Mewtwo'yu yakaladık dedim ya. Aa, oradan gelmiş. Aa, karşımıza Pokemon mu çıktı? Hadi ama bir Pelipper hem de altmış bir level. Burada çok iyi Pokemon'lar çıkıyor karşı. Bir tane vurayım. Bir şey olmaz bence. Hadi ama. Neden böyle yaptım ki? Tamam. Fazla X P verileceğini bildiğim için. bin X P. Peki. Eğitmenlerden alıyoruz zaten. O kadar X P bazı eğitmenler veriyor. Bazı yani e, bir gene mi karşımıza Pokemon çıktı? Hadi ama bu sefer de bir elektrot mu? Hipnozcuyu zorluyorlar. Bundan sonra çıkmaz umarım. Galiba doğru yola girdik. Mewtwo'yu yakalamak için olan doğru yol olmalı bu. Yoksa ben boşuna bir saattir kayıkırda diyorum Pokemon'uma. Peki hayır, yanlış yol. Aa, bekle, Repel de bitti. Repel. Peki buraya kadar dayandığına göre Max Repel. O zaman adımlarımızı daha planlı. Peki, buradan dönünce, buradan da dönünce. Peki buradan da deneyeyim. Buradan denemiştik hadi ama sürekli Pokemon mu çıkacak karşımıza? Wow wow wow, Kadabra hem de altmış dört level. altmış dört level bir Kadabra'yı yenebilir miyiz acaba? Trick dene. Hayır, trick olamaz.
Evet. Süper efektif bulduk. Çok fazla X P veriyor çünkü bin X P çok iyi. Burada en sonunda gelip Pokemon'ları kasabilirim belki. Hadi bakalım. Buradan da buradan geçelim. Hadi ama. Sinir iş. Sinir iş. Sinir. Sinir diye patlattık peki. Sinir iş. Sinir. Sinir eden iş. Nefret iş. Neyse. Repel'imizi bitirmeye mi çalışıyorlar? Bari bir repel çıksın, max repel. Evet, yine bir repelimiz bitti. Biz Mewtwo'yu yakalamaktan çok onu bulmaya uğraşacağız galiba. Efsane bir Pokemon'du ama keşke Moltres ya da Zapdos gibi basit çıksaydı. Artık yine de çok basit çıkmıyor mu? Onun için de ufak bir bulmaca. O bulmaca. Aa, buldum. Aa, evet la. Evet, girmeden önce bir tane. Aa, çok fazla dibine girmeyelim. Ne olacağı belli olmaz. Ten fotoğrafını çektik. Ne olur ne olmaz. Ama o, o, öne, öne şey koymayacağım. Önce bir onun yavaşlatacağım. Poke Hipnozcuyu birazcık kazdım. Mew mi? Yani koskoca konuşabilen bir Pokemon. Çıkıp da karşıma bir tane Mew dedi. Bari miyavlasaydı. Gerçekten mi? Cinsiyeti olmayan bir Mewtwo. Bazı Pokemon'ların cinsiyeti yok. Hayır, dayanabilir. Dayan sarı fare. Evet, dayandı. Daha da çok dayanabilir mi? Dayanabilir. Peki. Fainted olmasını bekleyeceğiz galiba. Ama önce bir kayıt çeksek sıkıntı olmaz. Bakalım Thunder'ı. Mewtwo. Umarım fazla aramızda laf olmaz Thunder'ın. Hadi ama. Recover. İşte Recover'ın P P'sini bitirmeye çalışacağım galiba. Yani Thunder'da birazcık P P'sini götürmek için güzel olur galiba. Tabi vurursa çok daha kötü olur. Paralyze'landı. Ne kadar değil değil mi? Şimdi ise Thunderbolt ile vuracağım. elliden fazla şeyimiz var. Ultra Ball'umuz var. Evet, Recover'ın ikisi bitti. yirmi beş yok, yirmi mi? Yok, yirmi beş ise yirmi üç tane daha kullanacak. Geçen sefer bitirmiştik. Pokemon kendine de zarar verebilecek bir hareket yapmaya başlamıştı. Ondan birazcık zor yakalamıştı. Umarım bunun kendine hasar veren hareketi yoktur diye düşünüyorum. Aa, Safeguard mı? Peki. Thunder'ı da al bakalım. Hadi ama birazcık Recover'ını birazcık şey yaptık. Olacak o kadar. altı dakika gayet iyi bence, altı dakikada bulmamız. Yok, dört dakikada falan bulduk biz zaten burayı. Peki o kadar da sandığın gibi zor değilmiş.
Tabii ki de onun için iyi hareketlerim var, tabii ki de onu yenmek için iyi hareketlerim. Fakat onu birazcık yormaya çalışıyorum. Hayır. Sadece fare kritikte deyince bir de üstüne. Kesinlikle yeni Pokemon çıkarmayı istiyorum. Hipnozcuyu çıkaracağım. Evet ama önce bir kayıt edelim bence. Çünkü ne olacağı belli olmaz. Şu balı al bakalım Mewtwo. Ama o gayet güzel efektif vurduk ve C P defansını düşürdük. Psişik kullandı bize. Psişik bir Pokemon'u psişik kullanırsak ne olur? Böyle not böyle efektif vurur. Evet. Onu yenebilirmişiz. Ultra Ball zaten çıkacak. Aa, şimdi kafama sweep mi fırlatmaya başladım. Peki yeniden Ultra Ball Recover kullanmayı bıraktı bir süre. Çıkacak. Evet, yeniden çıktı. Var birazcık daha şey yapsaydı. Hadi ama hipnozcuyu şey Ravay kullandırmayın hipnozcuya. Allah'ım az kalsın yakalanıyordu biliyor musunuz? Şimdi paralyze oldu. Bu arada kaydedersek bir sıkıntı olur mu? Olmaz bence. Recover'sız günler dilerim. Hadi ama kafama şeyi attı. A D fainted etti. Burada Pokemon'lar çok çabuk fainted ediyorum, evet. Bazı fainted olmaları benim için sıkıntı değil aslında. Tavşana keşke Black Galles verseydim. Ben Black Galles'e attım mı? Attıysam boşuna atmışımdır. Hey, Recover mı? Çok ayıp ettin. Recover. Kullanılacak kişi değilim ben. Albaytı. Flinch'te olsa bir de üstüne. Allah'ım kritik vurmasa. Ultra Ball attığımız zamana gitti. Neyse bir yakalayıp geliyorum. Ve Mewtwo yakalandı. Fazla zorlamadı. Lugia Lugia daha fazla zorlamıştı. Tüm Pokemon genlerine sahip Mewtwo. Bu arada Lugia hem psişik hem de şey türüydü. Pokemon ikinci filminde çok fazla onu su şeyi dedikleri için benim aklım karışmış olmalı. Burada gayet iyi Pokemon kasılır bu arada. Ne, e, neyse. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Yani tabii videoyu beğendiyseniz like atın. Yani beğenmediyseniz yorumlarda neden beğenmediğinizi söyleyin ve dislike de atabilirsiniz. Tabii ki videoyu izleyin ama öyle dislike atın, bu benim için güzel olur.
Evet, vi- videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalı beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize